Evet, Hikvision Ax Pro Kit. Kit'in açılışı ile ilgili. Kutunun içinde neler var onu açacağım. Şöyle bir açalım. Kutunun içinden bir tane Ax Pro panel çıkmakta. Bir tane kablosuz P I R çıkmakta. Bir tane manyetik kontak ve bir tane de uzaktan kumanda çıkmaktadır. Hikvision Ax Pro altmış dört serisi, seri, seri paketinden çıkan e, alarm paneli, manyetik kontak, bir tane P I R ve bir tane uzaktan kumanda çıkmakta. E, manyetik kontaktan başlarsak, manyetik kontak, kablosuz manyetik kontak, çekim, çekim gücü gayet iyi. İçinden bir tane karşılığı, bir tane şeyi ve e, C R yüz yirmi üç A üç voltluk bir pil çıkıyor. Aynı şekilde P I R dedektörünün de P I R dedektörden de içinden bir tane P I R ve eskiden bunlar bir içinde geliyordu. Şu anda artık ayrı gelmeye başlamış. Bir tane yine C R yüz yirmi üç A pil, P I R ile, e, pil ile gelmekte. E, kumanda, uzaktan kumandayı açalım bakalım. İçinden bir tane pil çıktı. E, C R yirmi otuz iki üç voltluk bir pil ve eskiden bunlar beraber geliyordu ama artık ayrı ayrı gelmeye başlamış. İçine pili taktıktan sonra tanıtılmasını az sonraki videoda gösteriyor olacağım.